Evet, herkese merhaba. Şimdi beş şekilde hayatı deneyimleriz dedik ya, en temeldeki, şimdi beşinci şu an şeye girişiyoruz. beşinci değer deneyimleme biçimi, özde değer biçimi, değer, özde deneyimleme biçimi. Önceki videomda da biraz değindim ama şimdi açacağız. Ki videoyu bunu izlemeden önce kanalımdaki videolara da bakarsanız işte değer yargıları, öz farkındalığı daha da net bir fikir oluşabilir zihninizde. Şimdi ben özümde kimim? Özümde kim olduğunu ile barışık ve güvende olman sonucu hayatın kontrolü eline geçecek. Kim olmak istiyorsun? Amacın da bu hale gelmek için her gün ilerlemek ve çabalamak. Bu senin kişisel vizyonun. Ve her gün bunun için çabalıyorsun. Ve her gün bir şeyler yaparak aslında bu idealindeki sene yaklaşarak özgüvenli ve güçlü hissediyorsun. Peki senin özünü neler oluşturuyor? Bu tabii önceki videoların bir özeti oldu aslında. Peki senin özünü neler oluşturuyor? Öz değerlerini oluşturuyor. Örneğin dürüstlük, adalet, paylaşmak, sevecen olmak, ilgili olmak, duyarlı olmak, tutumlu olmak. üç nokta. Özümüzü oluşturan tüm değer yargılarımın altında yatan şey benim mükemmel olmadığım. Ya da bunu kendinize değiştirmeniz gerekiyor. Bu ne yani? Bu şu. Yani ben e, bu bütün değerlerimin sahibim ve yeterliyim. Ama ben bu değerleri daha derinden ve daha çok, e, daha, daha da geliştirebilir, daha derinden yaşayabilirim. Daha derin olabilirim yani. Daha derin dürüst olabilirim. Daha derin adaletli olabilirim. Paylaşımcı olabilirim. Bunun da geleceğe yol bugünümün, dünümün bugünden değişmesi, bugünümün de yarından daha çok bu değerlere uygun yaşanmış olması. Ve bu değerin geliştirilmiş olması. Bu işte bize e, değiş, gelişme kapısı açıyor. Mesela ben evet dürüstüm, insanlara gerçeği söylüyorum diyorum mesela. Ama mesela bana zarar veren kişilere, kötü davranan kişilere sesimi çıkarmıyorum. İşte onlara iyi davranıyorum, maske takıyorum onlarlayken. Bu benim dürüst olmadığımı gösteriyor. Yani ne kadar iyi olduğunuza inansanız da, ne kadar dürüst olduğunuza inansanız da bunun daha da iyisi var. Üzerine düşünerek, analiz ederek, bir şeyler okuyarak ya da insanlardan gözlemleyerek bu değeri daha iyi yaşayan sizden birisi var. Veya sizin ideal haliniz, ideal halinize ulaşmanız için zaten başta kendinizi geçmeniz gerekiyor. Yani kendinizi ilerletmeniz gerekiyor. Yani her türlü ilerleyebilirsiniz, onu demeye çalışıyorum. İşte yani eğer kendi güven, kendine güveni azsa kişinin ne insanlar benim hakkımda düşünür diye kişi kaygılı ve beni dışlarlar, reddeder diye koyduğun, korktuğundan kişi kendini savunmuyor. Nasıl savunmuyor? Kötü davrandığı zaman işte dışlanacaklar, beni kötü şey yapacaklar. Sınır da koymuyor bu kişi. Peki bu dürüst mü davranmış oluyor sizce? Ve aslında sana bu tür kötü davranan kişileri hayatından çıkarman senin faydana olacak. Sana verdikleri çıkarı da bir kenara bırakarak bu kişileri hayatından çıkarman dediğim gibi kendine dürüst olmanı sağlamış olacak. Dürüst olmak çünkü sınır koymaya gerektirir. Hedeflerine, isteklerine, kendi benliğine, öz benliğine, inançlarına dürüst olmak. Veya mesela işte benim özümü oluşturan tutkulu olmak, samimi olmak, ilgili ve sevgi dolu, gelişen, merhametli, verici olmak. Bunların hepsine ben sahibim, bunların hepsine de yeterliyim.
Ama bu yeterli olmam daha iyi olmayacağım anlamına gelmez. Mükemmel değilim, mükemmel de olamayacağım. Ama daha da iyi olabileceğim. Daha da iyi olabileceğim. Ve ne kadar kendimi ilerletirsem o kadar da tatmin olacağım. O kadar da mutlu olacağım. O kadar da memnun olacağım. Ama ben şu anki halimden de memnun ve mutluyum. Ve işte bunlar ve bu saydığım değerler benim olmak istediğim kişiyi oluşturan özellikler. Ve şu anki halimde de mevcutlar. Ve ben şu anki halimle kim olduğumu biliyorum. Ve her adımımda da benim ideal halim için çaba gösteriyorum. Yani bu değerleri daha çok yaşayan kişi için çaba gösteriyorum. Geçmişte beceriksiz, akılsız, yalancı, kötü biri olmuş olduğumu düşünmüş veya hissetmiş olabilirim ama bunlar bitti. Yetersiz olduğumu da düşünmüş olabilirim ama bunlar bitti. Şu an, bugün artık ben bu değerlere uygun yaşıyorum ve idealimdeki halime her gün biraz daha çok yaklaşıyorum. Bugün dünden daha iyiyim, yarın da bugünden. Her gün değersizliğimi ve boşluğumu dolduruyorum. Değersizliğimi, dol-, boşluğumu doldurmaktan ziyade değerlerimi daha çok yaşıyorum. Çünkü e, bu boşluğun ve değersizliğin oluşma sebebi ben ben olduğum için değerli değilim ve bu inancının oluşması kişide ve, e, değerlerine ve kim olduğuna dair kaygılarının olması. Bunu giderecek şey de ben dürüstüm, ben ben olduğum için değerliyim ve ben işte dürüstümden kastım üç nokta. O değerleriniz yani. Ben dürüstüm, samimiyim, eğlenceliyim, iyiyim, işte şöyleyim. Bunları kendinize söylüyorsunuz ve ben bunlar, bunlara sahibim. Bunlara sahibim ama bunları geliştireceğim. Bunları ilerleteceğim. Ve bunları ilerlettikçe de daha değerli hissedeceğim. Ve bunları yaşadıkça değerli hissedeceğim. Ya bunu söyleseniz de olur. Zaten bunu yaşadıkça da fark edeceksiniz, deneyimleyeceksiniz. Dış değerlere, dış faktörlere göre başarını belirlemek yerine ve dış değer yargısı geliştirmek yerine kendini kendi değerlerine değerlendir ve bugün yarından daha iyiysen başarılısındır. Kendine iyi bak.